Ben iyi bir adam olamadım ama kimsenin de adamı olmadım. Bu devlete sen de lazımsın, ben de lazım. Sen bana var ya, ihanet ettim ben. Kim lan o karı? Haber verseydim seni öldürürlerdi. Ben Öldür seni, ben öldür seni. ben de. 13 yıl ben seni bekledim. Çekecekler bizi. Daha bu başlangıç. İnsan. Esir bu kadar uzun süre şey taşıyamaz. Şimdiden sen nasıl görüntülü? Ya kafam açık ya da bir kere dinle beni. Belki ben seni çok seviyorum ya. Çat çat! Ehsan! Seninle temas halinde olan herkesi ortadan kaldıracaklar. Şuna evet, tedavi mutsuzluk.